Evet, bu çalışmamızda bir hesap makinesi yapacağız. Ee, öncelikle görsel tasarımla başlayalım. Görsel tasarım için bize e, birkaç tane panel gerekecek. Şöyle biraz büyütelim, üzerinde rahat çalışmak için. Ee, öncelikle e, tuşlarımızı bir yapalım. Ee, onları bir görelim. Ee, şöyle bir tablelayout panel alıyorum ilk başta arkadaşlar. Tablelayout panelimizi şöyle bir çizelim. Ee, bunun içerisindeki add rows ve column'ları ayarlayalım. Şimdi bize e, dört tane sütun gerekiyor. Hemen şöyle ekleme yapalım. Arkasından da bunun percent'larını yirmi beş diyorum. dört sütun hepsini eşit bir şekilde dağıtsın. yüzde yirmi beş şeklinde. E, o yüzden de şöyle ayarlamalarını yapalım. dört sütun yüzde yirmi beş şeklinde ayarladım. Şimdi arkasından e, satırlara geliyoruz. Satırlarda beş tane satırımız olacak. E, bunlar için de tabii ki yüzde yirmi şeklinde bir dağılım göstermemiz gerekiyor. Şöyle ayarlayalım. yirmi. Ondan sonrasında percent'ta tekrar yirmi diyorum. Hepsini yüzde yirmi şeklinde ayarlayalım. Güzel. Percent yirmi dedik. Tamam. OK yaptık. İşlemimiz bitmiş oldu. Tabii şimdi buna bir e, isim verelim öncelikle. E, buradan geliyoruz. Hemen şurada properties özelliklerimizde tablelayout panel. E, buna tuşlar diyorum arkadaşlar. Şöyle yazdım. Tuşlar diye panelim olacak bu. Şimdi bunun içerisinde tuşlarımızı yerleştireceğiz. Önce şöyle büyük bir şekilde bir tane tuş yerleştirelim. Arkasından devam edelim. Bir tane butonumuzu aldık. Şuraya yerleştiriyorum. Ee, bunun da ismine e, şöyle yapalım. Rakam olarak yediden başlayacağı için buton yedi diyorum burada. Buton yedi, ismi yedi olacak. İçindeki yazımızda da yedi diye yazalım. Fontumuzu da şuradan ayarlayalım. Ee, şöyle kalın on altı punto yeterli olacaktır. Şöyle bir görelim. Evet, yeterli olacak demiştik. Tamam, yeterli olacaktır bu şekilde. Şimdi bunu e, ne yapıyoruz? Docking özelliğinde e, birleştirilmiş şekilde yapacağız. Şuraya geliyorum. Dock özelliğini fill diyoruz arkadaşlar. Tam olarak hücre içerisine yerleştirmiş oldum. Evet, burada butonumuzu eklerken e, ne yapacağız? Kopyalayıp yapıştıracağız. Fakat şöyle bir durum var. Önce tablelayout panelimizi seçiyorum arkadaşlar. Şurada grow style diyor, add rows diyor. Bunu eklemeyeceğiz. Buradan fixed size diyoruz. Yani daha fazla eklemesini istemiyoruz. Ki böylece butonumu kopyaladığımda, yapıştırdığımda artık sırasıyla yan yana yapıştırmış olacak. Ee, şuraya gelelim, devam edelim buradan. Her bir tıkladığım hücrenin içerisine butonlarımı yapıştırıyorum. Daha sonrasında bunların isimlerini değiştireceğim ee, ve tuşlarımı bitirmiş olacağım. Tabii burada rakamlar var tuşların içerisinde. Bir de e, kullanmamız gereken bazı operatörler var. Onları da yapalım. Gösterelim burada. Mesela bu buton e, Ne yaptık? yedi idi. Şuradan seçiyorum artık. Ee, buton yedi. Arkasından tıkladım. Buton bir diye geliyor. Hemen şurada değiştirelim. Text artık bu sekiz olacak. Ee, ismini buradan değiştirelim. Buton sekiz. Şöyle bir çizgi bırakarak yapıyorum. Daha rahat okunması için. Aynı şekilde buna da buton dokuz diyorum. Şöyle yerleştirelim. Ee, text kısmını da dokuz yazalım. İşlemlerimiz tamamlanmış olsun. Buradaki işlemlere gelelim. Diğerleri rakamlarımız zaten. Ee, buradaki işlemlere geldiğimizde buton üç diyor mesela. Burada artık ben ne yapacağım? Bölme işlemi için şöyle bölü işareti yerleştiriyorum. Ee, buna da ismini buton böl diyorum arkadaşlar. Şu şekilde yapalım. Çünkü bu tuşlar ayrı operatörler. Ee, böl dedik. Buradan çarp diyelim. Çarpma işlemi. Hemen text kısmına gidiyorum. Ee, bunu da text kısmını X diye şöyle değiştirelim. Arkasından e, nedir? Çıkarma işlemi. Eksi işareti yerleştirdim. E, şuna da ismini buton on birmiş. Değiştiriyoruz. Çıkar diyorum. Tabii Türkçe karakterleri kullanmamaya özen gösterelim. E, sonuçta problem olabilir. Topla butonunu da yaptık. Bunun da hemen sembolünü şöyle topla diye değiştirelim. Artı işareti yerleştirdik. Burada da eşittir işareti olacak. Butonumu eşittir yaptım. Yukarı doğru gidiyorum. İsmi de buton eşit olacak bunun da. Evet. Diğer butonlarımıza gelince şu alt tarafta e, buton A C olacak. Bu önemli. E, all clear demek. Yani bütün hepsini temizleyeceğimiz buton olacak. Şöyle A C diyorum. Arkasından şurada e, bir C fonksiyonumuz var. Clear. Ondan sonra son yapılan işlemi temizleyecek. Yani daha doğrusu ekranımızı temizleyecek. Buna da buton şöyle C yazalım. Bir de clear entry var. Clear entry'da mesela bir rakam girdiniz fakat değiştirmek istiyorsunuz. Ona da clear entry diyoruz arkadaşlar. Temizlemiş olacağız clear entry ile. Bunu da yaptık. Ee, şurada rakamlarımızda bir tane işlemimiz var. Burası artı eksi olacak. Bunun işlemini yapalım şöyle. Ee, eksi bölü artı diyorum. Yani negatif pozitif değiştirme işlemi. Bunun da ismine N P diyelim o zaman. Negatif pozitif olsun. Ee, buradaki rakamımız sıfır olacak. Buton sıfır diyorum buna. Buton sıfır. Text'ini değiştirelim. sıfır diye yapalım. Tamam. Şurada da e, virgül ifademiz. Yani ondalık sayılar için işlem yaptığımızda e, buna da buton ondalık diyelim. Şöyle yerleştirmiş olduk. Tamam. Diğer rakamlarımızda e, ne yapıyoruz? Ayarlıyoruz tabii ki.
Butonlarımı tamamladım. Ee, şöyle bir de renklendirelim bunları. Mesela sadece rakamlarımızı farklı, yani nümerik giriş yapmamız gereken rakamsal işlerimiz için, tuşlarla alakalı işlemler için burada e, back color özelliğini bir değiştirelim şunun. Hemen geliyorum. Back color özelliğini değiştiriyorum. Şuradan açalım. Web'ten bunu beyaz diyorum. Hepsini beyaza boyayacağım. E, diğerlerini de e, farklı tonlamalarda boyayabilirsiniz. Mesela işte A C için örneğin şöyle bir e, diyelim ki gri yapalım mesela. E, ama bunun da font fore color'ını değiştirelim. E, fore color'ını beyaz yapalım. Şöyle, evet. Burada mesela e, bunun için back color'da bir gri tonlamasını geçelim. Gri dedik. Aynı şekilde fore color'ını değiştirelim. Şöyle beyaz yapalım. Tabii bunlar hassas tuşlarımız olduğu için işlemlerimizi oynayacağımız. C E için de e, aynı şekilde buradan dark gray diyorum. E, fore color'ında da şöyle beyaz yapacağım onu da. Tamam. Fontlarımı değiştirmiş oldum. Böylece e, font e, formdaki işlemlerin değişiyor. Mesela bunlar için de farklı bir tonlama yapmak isterseniz mesela buradan da e, color kısmında örneğin bunları da şöyle biraz daha farklı white smoke diyebilirsiniz. Mesela biraz daha farklı renklendirmeyle işlemimiz tamamlanmış olacak. Şimdi tuşlarımız hazır. E, tuşlar panelimizi şöyle bir kenara alalım. Burasını aldık. Tuşlar panelimiz burada duracak. Şimdi bize bir tane daha panel gerekiyor. O da ekran için bir panel yapacağım şimdi. Tabii ekranda iki tane objemiz var. O zaman şöyle yapıyoruz. Gene bir tablelayout panel diyorum. Şöyle aldım. Hemen sütunlarımızı bir değiştirelim. Burada sütunlarımızda bir tane sütun olacak. Şöyle delete diyorum. Bunu da e, sütunumuzu yüzde yüz yapalım. Güzel. E, şuradan satırlarımızda da iki tane satırımız olacak. yüzde elli. Bunu şöyle yapacağız. İlk satırımızı yüzde kırk yapalım. Biraz küçük olacak. Öbür satırımız yüzde altmış olsun. Şöyle geldi. Tamam. Şimdi bunun içerisine bir label ekliyoruz arkadaşlar. Şuraya geliyorum. Label. Bunu yerleştirdim. Ee, burada label'da ismine label işlemler diyelim buna. İşlemler etiketimiz olacak. Ondan sonra bunun da e, fontunu biraz şöyle büyütelim. E, örneğin on altı punto yapalım. Güzel. Bunu tabii ki docking özelliğinde, tabii bunun renklendirmesini de biraz değiştirelim. Şöyle e, şöyle gidelim. White smoke yapalım. E, Biraz daha böyle açık bir renk tonu isterseniz mesela işte kar gibi. Yani White Snow yeterli olacaktır aslında. Güzelmiş. White Snow dedik. White Smoke'tan sonra bunun e, docking özelliğini fill yapıyoruz. Böylece direkt o hücremizin içerisine yerleşmiş olacak. Bu label'ımız tamam. Ee, içerisine de arkadaşlar herhangi bir şey yazmayacak. Başlangıçta boş gelecek. O yüzden içini temizliyorum. İçi boş oldu. Bir tane daha label yerleştiriyorum. Onu da şuraya alalım. İkinci hücreye aldım. Ee, aynı şekilde bunun da ismine e, ne yapacağız? Ee, sayı diyelim. Mesela bu sayı girişi olacağı için şöyle geldik. Sayı diyorum buna. Sayımızı burada alacak. E, fontumuzu ayarlayalım. Şöyle bu sefer kalın yapalım. on sekiz punto. Biraz daha büyük yazacağız. Ee, bunun da ekran rengini şöyle beyaz yapalım. Daha net bir şekilde görünsün. Gene fill özelliğini, dock özelliğini fill yapıyoruz. Bunu da yerleştirmiş olduk. Buradaki artık ekran e, kısmımızı tamamlanmış oldu. Bakın ekranda şöyle gelecek. Birazdan bunları toparlayacağız zaten. Şimdi bize ne gerekiyor? E, bunları toparlamamız lazım. Öyle değil mi? Yani label sayımız var, label işlemlerimiz var. E, bir tane e, sol panel diye bir panel yapalım arkadaşlar. Gene tablelayout panel yapıyoruz. Bunun amacı şu. Yani niye böyle bu kadar çok tablelayout panel kullanıyorum? Ee, daha rahat büyütüp küçülttüğümüz zaman esnek bir yapı olmasını istiyorum. Buradan e, burada iki tane e, bir sütun olacak, iki tane satır olacak. Şöyle yaptık. Tamam dedik. Bunun içerisinde de gene ayarlarımızdan şöyle yapalım. Ee, bunun column'unda e, column yüzde yüz diyelim arkadaşlar. Fakat satırında rows diyoruz. Satırda da örneğin işte ilk satırımız yüzde otuz diyelim buna. Şuna da yüzde yetmiş diyelim. Neden böyle bir şey yapıyorum? Birazdan daha iyi anlayacaksınız. Bakın şimdi bu panelimiz, sol panelimiz şöyle çalışacak. Şu label e, tablelayout panel. Buna, hmm, bunun ismini değiştirmemişim. Bu önemli. Hemen şöyle bir değiştirelim. Tablelayout panel dedim. Şuradan geliyorum. İsmini bunun buna ekran diyorum arkadaşlar. Ekran dedim. Güzel. Şunun da ismini değiştirelim. Panel ikiymiş. Buna da sol taraf mesela diyelim. Sol taraf. Sağ tarafı da başka bir şey alacağız çünkü. Şimdi buradan Table Layout Panel'den hemen şöyle geliyorum. Table Layout Panel ekran demiştim bakın. Ekranı aldım. Bunun içerisine yerleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi buraya oturdu ama tam olarak oturmadı. Ne yapıyoruz? Bunun dock özelliğini fill yapacağız. Böylece Table Layout Panel'in ekranımızın dock yapıyoruz. Buraya yerleştiriyoruz. Aynı şekilde şimdi tuşları alıyorum. Tuşlar içinde tekrar şuraya geleceğim. Table Layout tuşlar dedim. Bunu aldım.
Şuradaki artı işaretinden sürükleyip bunun içerisine bırakıyorum. Bakın, otomatik olarak hemen kendisi büyüt, küçültmeye başladı. Çünkü içine sığdırmaya başladı. Fakat burada gene docking özelliğini mutlaka fill yapmamız lazım. Aksi halde e, düzgün çalışmayacaktır. Şu anda yerleşti. Bakın, bunun amacı ne? E, şimdi ben mesela burada sol dedim arkadaşlar. Bunu mesela büyütüyorum. Bakın, butonlarım artık büyümüş oluyor. Yani burada e, burada mesela büyütelim. Bakın, yüzde otuza yüzde yetmiş şeklinde bir genişleme, büyüme oluyor. Artık e, benim bu şeyim de tamamlanmış oldu. Şuradan e, label'daki label sayı kısmında arkadaşlar içini e, boşaltmamışız. Hemen şöyle yapalım. Label sayı kısmına geliyorum. İçerisinde label yazmak sıfırla başlayacak. Burada da e, text align kısmında arkadaşlar top left değil de şöyle middle right yapıyorum. Bu kısmı alsın. Biraz da bunun fontunu e, on sekiz punto. Tamam. Hepsi güzel. Şimdi buradaki e, işlem tamamlanmış oldu. Sol panelimiz hazır. Şöyle sol panelimizi bir yakaladık. Şuradan bakın, tıkladık. Sol panel. Burada emin olun geldiğine. Arkasından şöyle küçültüyorum. Böyle duracak. Şimdi bunu bir köşede beklesin. Ben şimdi burada ne yapıyorum? Bir tane daha tablelayout panel yerleştiriyorum. Onu da şuraya aldım. Ee, burada da iki tane sütun olacak. O yüzden e, ne yapıyorum? Satırları kaldırıyorum arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Remove last row diyoruz. Satırı kaldırdık. yüzde elliye yüzde elli olacak. Bunda herhangi bir değişiklik yapmayacağız. Tablelayout panel, buna da ana ekran mesela gibi yapabiliriz. Veya işte makine diyebilirsiniz. Çok da şu anda önemi yok ama bunu birazdan niye kullandığımızı anlayacaksınız. Şu anda tablelayout sol dediğim ekranımı alıyorum arkadaşlar. Şu ekranı alıyorum. Bunu sol tarafa yerleştiriyorum bakın. İçine yerleştirdik. Güzel. Bunun da aynı şekilde tablelayout panel solun dock özelliğini fill yapıyoruz ki tam olarak içine yerleşsin. Şu anda içine yerleşti. Peki burada ne olacak? Burada bir tane listbox'ımız olacak arkadaşlar. Şöyle geliyorum. Listbox şuraya yerleştirdim. Ee, bunun da ismini değiştirelim. Listbox bir diyor buna. Şöyle yapıyoruz. İsmini e, listbox geçmiş diyorum arkadaşlar. Yani yaptığım bütün geçmiş işlemleri burada göstereceğim ben. Font olarak da e, şöyle on sekiz, on altı, on altı punto yeterli olacaktır. Bunun da aynı şekilde dock özelliğini şuradan geliyorum. Fill diye seçiyorum ki buraya yerleşti. Güzel. Şimdi artık makinemiz hazır. Bu makinenin de arkadaşlar form içerisinde, bu arada formda da hemen e, form bir diye gözüküyor ama metin olarak ekranda şurada bir yerde metin kısmını bulamadım. Evet, buldum. Text kısmında hesap makinesi yazalım. Başında şöyle. Evet. Arkasında arkadaşlar burada geliyoruz. Bizim ana panelimizi seçiyoruz. Tablelayout panel ana diyoruz. Bakın. Bunu seçtik. Şimdi artık bunun da özelliğini dock yapıyorum.
Dock özelliğinden fill dedim. Artık makinem yerleşmiş oldu. Şimdi bakın, bunu tabii bir kayıt yapalım. Şöyle. Bunun amacımız ne burada? Artık ben formu seçtim arkadaşlar. Bunu istediğim gibi küçültüyorum. Bakın makinem de küçülmüş oluyor gördüğünüz gibi. Rahat rahat içerisinde e, küçültüp büyüttüğümüz zaman programımız rahat bir şekilde çalışacak. Makinemiz rahat bir şekilde çalışacak. Tabii burada şuna dikkat etmek lazım. Yani çok küçültmemek gerekiyor. Aksi halde bakın rakamlar kayboluyor, öyle değil mi? Bunu bir kontrol edelim. Şöyle yapalım. Mesela şurası iyi değil mi? Bunun minimum ve maksimum size'ını ayarlayalım. Yani formumuzun size mesela beş yüz yirmiye dört yüz altmış diyelim buna genişliğine. Tamam. beş yüz yirmi genişliğine dört yüz altmış yüksekliğinde. Bu bana uygun. O zaman şuradan bakın minimum size'ına geliyorum arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde minimum size beş yüz yirmi noktalı virgül dört yüz altmış yapıyorum ki bir daha e, bunu daha fazla küçültemezsiniz arkadaşlar. Bakın en fazla burada kalır. Gördüğünüz gibi bakın. Büyütüyorum, küçültmeye çalışıyorum. Bu kadar. Daha fazla gitmiyor. Böylece minimumlarını da ayarlamış oldunuz. Yani yükseklikte de mesela büyütebilirsiniz ama burada minimumda kalır. Bir çalıştıralım ve görelim nasıl çalıştığını. Artık e, hesap makinemizin görsel tarafı tamamlanmış oldu. Tabii burada farklı renklere boyayabilirsiniz, farklı şeyler yapabilirsiniz. Evet, şöyle bakalım. Formumuzu mesela buradan küçültüyoruz. Docking. Aa, ilginç. Büyüyor ve küçülüyor. Aslında minimum size, maksimum size yapmıştık. Neden çalışmadı bu? Şöyle kalmış olduk. Büyütelim mesela. Makinemiz bu şekilde büyüyüp küçülüyor. Evet, burada kayıt yapmadığım için e, büyüyüp küçülmesini devreye almamıştı. Şimdi kaydettim. Bakın daha düzgün bir şekilde artık. Bakın daha fazla küçültmüyor, izin vermiyor. Küçültme işlemine izin vermiyor. Şimdi bunu yapacağız. Mesela sayılarımızı buradan girdik arkadaşlar. İşlemleri yapmaya başladığımızda program otomatik olarak ne yapacak? Buraya son işlemleri yapacak. O anki işlemi üst tarafta gösterecek. E, işlem bittikten sonra da sırasıyla geçmişin içerisinde hepsini kayda alacak ve e, işlemlerimizi buradan görebileceğiz. Tabii bu arada hemen listbox'ın geçmişin içerisinde arkadaşlar unutmadan şunu yapalım. Horizontal çubuğumuzu da e, aktif hale getirelim. Horizontal scroll bar false diyor. Buna da true diyelim. Çünkü bazen sığmayabilir. E, onu da true haline getirmiş olduk. Tamam, artık görselliğimiz hazır vaziyette.